Merhabalar, bugün oldukça ilginç bir metni, filozof Ercan Turan'ın Bir Savunma Mekanizması Olarak Narsizm başlıklı yazısını mercek altına alıyoruz. Kısa ama e, bir hayli yoğun bir metin bu. Günümüzdeki narsizm salgınına diyeyim farklı bir pencere açıyor gibi.
Evet, oldukça çarpıcı bir bakış açısı sunuyor gerçekten de.
Turan metne şöyle giriyor: "Asilik, asaletini yitirenlerin bir hastalığıdır" diyor ve hemen soruyor, neden bu kadar çok narsist kişilikle karşılaşıyoruz? İşte bu sorunun cevabını ve Turan'ın önerdiği çıkış yolunu anlamaya çalışacağız birlikte.
Turan'ın ana fikri şu aslında, insan doğası gereği sürekli bir akışta, bir e, yolda olma halinde olmalı. Fakat ona göre binlerce yıldır takılıp kalmışız. Duyum, duygu ve biliş dediği bir çağ dalgasına demir atmış bekliyoruz diyor.
Hmm.
Ve işte bu durum, bu varoluşsal tıkanıklık insanı hasta ediyor. Özellikle de iradeli bilinç dediği, yani insanın o temel asaletinin, potansiyelinin elinden alınması. İşte bunun narsist yaralara sebep olduğunu söylüyor.
Peki bu hasta olma haliyle narsizm arasındaki köprüyü tam olarak nasıl kuruyor? Yani o iradeli bilincin engellenmesi nasıl narsizme yol açıyor?
Şöyle açıklıyor, bu durağanlık, bu engellenme hali, bireyin kendi öz değerini hissetmesini zorlaştırıyor. Yani kendi yolunda ilerleyemeyen, potansiyelini gerçekleştiremeyen insan, derin bir boşluk ve değersizlik hissediyor. İşte bu yara, narsist savunma mekanizmalarını tetikliyor. Kendini aşırı büyük görme ya da tam tersi sürekli bir onay ihtiyacı gibi.
Anladım. Yani sorun bireyin kendisinden ziyade onu çevreleyen, engelleyen koşullarda mı yatıyor Turan'a göre?
Kesinlikle, yani burada okları bireye değil daha çok toplumsal yapılara çeviriyor ve bu yapılar için aşırıcı tabirini kullanıyor.
Aşırıcı yapılar derken neyi kastediyor tam olarak?
Dinlerin katı yorumları, ideolojiler, hatta sosyal medya bağımlılığı, e, devlet ya da ırk gibi kavramlara tapınma derecesinde bağlılık, bitmek bilmeyen servet ve güç hırsı. Bunların hepsi Turan'a göre insanın o doğal yolda olma halini bozan, onu belli kalıplara hapseden aşırılıklar.
Yani diyor ki bu aşırılıklar o kadar yaygın ki normal, sağlıklı işleyen yapı neredeyse kalmadı.
Aynen öyle. Ve bu durum kaçınılmaz olarak insanları hasta ediyor, hatta metinde dediği gibi delirtiyor.
Oldukça iddialı bir tespit. Peki, madem durum bu kadar vahim, bir çıkış yolu öneriyor mu? O yola çıkmak dediği şey ne anlama geliyor?
Evet, tek bir çözüm öneriyor, yola çıkmak. Ama bu fiziksel bir yolculuktan çok bir bilinç sıçraması aslında.
Mevcut o duyum, duygu, biliş dediği çağ dalgasının sınırlarını aşıp bir sonraki aşamaya geçmek.
Bir sonraki aşama.
Evet, orayı da ilke, sezgi ve tevhid çağ dalgaları olarak tanımlıyor. İşte bu çağ dalgaları kavramı onun felsefesinin e, bel kemiği diyebiliriz. Çözümün anahtarı burada.
Bu çağ dalgaları fikri gerçekten özgün duruyor. Biraz daha açalım mı bunu? Neden ilke, sezgi ve tevhid? Mevcut durumdan çıkış için neden bunlar önemli?
Tabii, Turan için tarih böyle lineer bir ilerlemeden çok farklı bilinç düzeylerinin egemen olduğu dalgalar halinde akıyor. Şu anki dalga, yani duyum, duygu ve biliş odaklı olan artık miadını doldurdu, tıkaldı diyor, bizi de hasta ediyor. Çıkış için önerdiği yeni dalga ise ilke, yani evrensel doğrular, aşırılıklardan koruyan prensipler, sezgi, yani aklın ötesindeki o derin kavrayış, içgörü ve tevhid, yani birlik, bütünlük bilinci, ayrışma yerine birleşme.
Hı hı.
Ona göre bu yeni dalga şu an yaşadığımız parçalanmışlığa, anlamsızlığa ve o bahsettiğimiz narsist yaralara bir nevi şifa olacak. Bu geçişi tek kurtuluş yolu olarak görüyor ve bunu sürekli vurguluyor metinlerinde. Yani yüzeysel değil, kökten bir değişim öneriyor.
Anlıyorum. Yani bireysel bir çabadan öte kolektif bir bilinç değişimi çağrısı bu aslında.
Aynen öyle.
Metinde bu fikirlerin yayılmasıyla ilgili bir beklentisi olduğundan da bahsediyordu sanırım, değil mi?
Evet, evet. Oldukça net bir şekilde ifade ediyor bunu. Yani diyor ki bu fikirler tartışılsın, anlaşılsın, kitaplarım okunsun, videolarım izlensin, paylaşılsın. Çünkü bu tek başına başarılacak bir iş değil, farkında. Kolektif bir çaba, bir diyalog gerekiyor bu yeni düşünce biçimine geçmek için.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak, Ercan Turan'ın bu metininden çıkaracağımız ana mesaj nedir?
Özetle şunu diyor Turan, bakın bu artan narsizm kişisel bir kusur meselesi değil. Bu, insanın doğal akışını, o yolda olma halini engelleyen, onu hasta eden aşırıcı toplumsal yapıların bir semptomu. Gerçek çözüm ise bu mevcut düşünce kalıplarını, yani duyum, duygu, biliş dalgasını aşarak ilke, sezgi ve tevhid rehberliğinde yeni bir bilinç düzeyine, yeni bir çağ dalgasına doğru bilinçli bir adım atmak, yola çıkmak yani.
Çok düşündürücü gerçekten. Peki siz dinleyicilerimiz, bu analiz size ne düşündürdü? Turan'ın bahsettiği o demir atmışlık hali, o sıkışmışlık ve önerdiği o yola çıkma ihtiyacı, o yeni çağ dalgaları. Bunlar size ne ifade ediyor? Belki de şu soruyu sormak lazım kendimize. Kendi hayatımızda veya çevremizde bu sıkışmışlığı ne kadar fark ediyoruz ve o yeni ufuklara, o yeni dalgalara doğru bir hareket ihtiyacı hissediyoruz? Üzerine düşünmeye değer.